Bas sonra bakayım. Ay ara be aslan mısın be? Buradan.
Sağa gideceğiz, evet. Neyse bir olayı açıklayalım biz istersen. Şu an YouTube'a yüklerim ben büyük ihtimalle burayı. <clears throat> Klip bir şekilde.
Büyük mü?
Ee, şimdi arkadaşlar öncelikle hoş geldiniz. Ee, ben Yakup, bu da İbrahim. Biz bundan yıllar yıllar önce benim bilgisayarım yokken, yani yıllar yıllar dedim üç yıl falan oluyor herhalde. üç dört yıl oluyor. dört yıl olan dokuzuncu sınıftaydık. Değil mi?
Hmm.
Aynen dört yılın bundan,
dokuz değil on. on on.
dur şöyle durayım sesim az gelmesin. Bundan
on sakın.
üç yıl önce, tamam üç, üç, üç yıl, dört yıl, iki yıl anlayın, üç yıl önce ee, benim bilgisayarım yokken şöyle salakça bir söz vermiştik kendi aramızda. Demiştik ki İbo, İbo'nun F S yirmi ikisi vardı, bilgisayarı vardı, kendisi oynuyordu.
Vermez olaydık.
Bir tane harita keşfetmişti. Ee, X, F S yirmi iki X, X Large Zolthem mi öyle bir haritanın adı, tamam mı? Ş-, buraya yazarım. Ee, map'in fotoğrafını da koydum şu anda, görürsünüz. Tam şu an işaretlediğim harita, e, inanılmaz büyük bir harita. Yani tam işaretlediğim tarla inanılmaz büyük bir tarla. Ee, <clears throat> kaç metrekare olduğunu hatırlamıyorum. Eğer bulabildiysem yazarım ekranın sol tarafına veya sağ tarafına, işte anladınız. Ee, bu kadarlık bir hektar alana kendi aramızda söz verdik. Dedik ki İbo haritayı keşfedip bakıyordu. Zaten, e, Standman'den görmüştük o haritayı da. Neyse reklamını yaptık adamın da. Severek izlediğim birisidir zaten. Ee, İbrahim'le baktık, ben dedim ki o zamanlar pancar, e, pancarla patates üretmesi en zor olan şey. Zaten bildiğiniz gibi makinalarla şey yapması çok zor. Demiştik ki İbo, ben bilgisayar eğer alırsam bu tarlayı hem pancar hem de patates ekelim, biçelim dedim, tamam mı? İbo da ta-, tamam lan deyip inanılmaz okkalı bir tokalaşma yaptık. İnanılmaz gaza getiren bir şeydi. O anki gazımızla bir bok yedik. <laughs> İnanılmaz bir...
<laughs> Ve buradayız.
Ve buradayız şu an. E, t-, peki o haritada mıyız? Tabii ki de hayır, o haritada değiliz. Ama ne kadar tohum gerektiğini, ne kadar, e, alan ek, hektar ekmemiz gerektiğini hesaplayıp aynısını burada yaptık. Hatta şu an daha fazla bile yapmış olabiliriz.
Evet, bu hesaplama iki yıl sürdü.
<laughs> Bu hesaplama iki yıl sürdü. Ee, o peki niye o haritayı indirip o haritada yapmadınız derseniz aşırı sıkıcı.
Ee, dümdüz.
Dümdüz.
Hani tarla da dümdüz. Ee, işçiye vereceksin. O kadar. Yani herhangi bir eğlencesi yok ve saatlerce açık kalacak.
Yakup.
Efendim.
İstiyorsan ilk aradan değil de en sonki aradan dön.
Tam oradan dön. Bir daha oraya gelmedik yani. Son düzlükte bile değiliz bu daha.
Nasıl lan?
Bak şurada ufak bir dönüş daha var. Önümüzde. <clears throat> Neyse, ne diyordum ben en son ya?
Oley. Bilmiyorum.
Sen Claas arkadan beni iktirsen ya belki otuz beş kilometre kırk kilometre hız yaparız.
Lan anasının amında. <laughs> Nasıl getireyim buraya?
elli üç ile gidiyor. Hızlı bir şekilde gelir o.
Ya direkt C C B alırım da hızlı giderim daha iyi amına.
Tamam öyle yap o zaman. Neyse, mekanının kaç litre alacağını, kaç ne kadar şey olacağını hesaplayıp buradaki tarlalarda yaptık. Neden? Çünkü buradaki tarlalar daha zevkli. Oradaki tarlalar çok sıkıcı. Yani dümdüz. Baş hiçbir şey yapmıyorsun. O kadar. Sadece düz yani. Ee, daha bu işin patates kısmı var. Ama şöyle bir şey var. Bilgisayarı aldığım zaman biz bu söze başlamıştık. Patatesle başlamıştık. Hazır ekiliydi zaten o tarla. Ee, <clears throat> patatesi böyle yarı yarıya yapabildik.
ellisini mi yaptık? yüzde kırkını mı yaptık? Bayağısını yaptıydık biz.
yüzde kırk o kadar bile yok ya. yüzde otuz falandı galiba. Neyse o kadar kısmını yapıp sonra haritayı silmek zorunda mı kalmıştık? Ne oldu? Bir şeyler olmuştu, başımıza gelmişti.
Ben şey attım. Format attıydım.
Hmm, format attım. Buradan mı gireceğiz bu?
İleriki. Dur bir dakika.
İleriki.
Aynen ileriki.
Şimdi ee, bitirdik. Bu arada hesapladığımızdan daha fazla çıktı.
Allah'ın izniyle.
yüz on altı milyon nokta seksen dokuz çıkması lazımdı. Öyle bir şey ekrana yazdım tekrar. Ya da yazmamışımdır. O kadar önemli değil.
Yok lan yüz yirmi beş, yüz yirmi dokuz milyon.
Hayır. yüz on altıydı.
yüz yirmi dokuz dedim ya ben.
Ben ChatGPT'ye hesap yaptığımda yüz on altı milyondu.
Ben de burada hesap yaptım. Römorkların sayısından hesapladım ben.
Hayır, römork sayısına göre hesaplarsın evet o öyle çıkar. Ben tarladaki şeye göre hesaplattım.
He he.
Tohum miktarına göre hesaplattım. yüz on altı buçuk milyon çıkmıştı.
Buradan döneceğim.
Tamam itme artık.
Ön kaldırayım ben.
Aranıyorum. Babam tarafından. Geldim. Şimdi buraya satıyoruz değil mi?
Dur bir dakika bakayım. Aynen. Kar, kar girdi.
Tam ön, tam ön tarafım.
Aynen. Tren istasyonu da amına ke. Biz hiç şey düşünmedik.
İktir bakayım. Neyi düşünmedik?
Dur. Nasıl satacağız?
Bak doğru değil mi? Tam ön tarafım. Ön tarafıma satacağız.
Aynen oraya. Allah'tan Bigfoot'la gelmemişiz. Sığmazmış oraya.
Evet.
Satıyorsun değil mi? Dur parayı sıfırlayacağız.
Bekle. Evet parayı sıfırlayacağım zaten. Onu ayarlıyorum şu anda.
Parayı sıfırlayalım. Tam parayı söylesen ya şu an.
yüz elli milyon beş yüz yetmiş bir bin sıfır sıfır sekiz.
Bir dakika. beş yüz yetmiş bir bin.
sıfır sıfır sekiz. Oh, para yok. Devam.
Oh, para yok. <laughs> Destur.
Bismillah. Arka arkaya açıyorsun değil mi?
Ananı. Arka arkaya açacağım. Abo yanlış yaptık. Ha siktir. İki remorktan ne kadar çıktı anlaşılsın, sonra kaydı keseceğim arkadaşlar.
Bizim bir tane.
Bitti. dört buçuk milyon.
Oo! Oh!
<laughs> bir milyon litreden dört buçuk milyon para çıkardık şu anda.
bir milyon litre değil. on milyon litreden.
Neyse tamam hadi biz satışın en son remorklarında görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sonuncu remorku satıyoruz. Bir saattir satış yapmaya çalışıyoruz şu an. Harbiden bir saat beş dakika. Saat altıda bitirdik tarlayı. Ee, değil mi? altıda mı bitirmiştik tarlayı?
Ha.
Aa, dur şu müziği kapatalım. Zaten arkada evet bir saattir, e, bir saat yarım saat, bir saat kırk beş dakika gibi civarında satıştayız.
Ulan bir saat olmuş.
Dünya rekoru kırdık. Büyük ihtimal, çünkü internette araştırdığımız kadar <clears throat> yok. Bir tane TikToker vardı. Bütün haritayı tek bir tarlaya çeviriyordu. Normal standart boyutlarda olan, dörde dört x olan. Ee, belki o bize yakın olabilir ama bizi geçtiğini sanmıyorum.
Videoyu durdurduğum için özür dilerim. Bahsettiğim Blue Sky Farmer sadece patates yapıyor, pancar yapmıyor. Ama yaptığı patates miktarı sadece otuz iki milyon litre.
Umarım. <laughs> Geçmişte de sağlık olsun. Biz amacımız rekor <laughs> bizim amacımız rekor kırmak değil, zaten sözümüz yerinde tutmakta.
Bir daha uğraşmam.
<laughs> En son remork bitti de ondan önceki bitemedi. Bu yarımdı çünkü yani yüzde yüz dolu değildi, bu yüzde seksende falandı. Tam yüz yirmi milyon litre.
yüz yirmi değil, yüz otuz.
yüz otuz mu? yirmi iki buçuk milyon tek seferde.
Ha.
Halbuki elli yedi buçuk milyon litre.
Kaç römork var burada şimdi?
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi yedi, yirmi altı tane var.
yirmi altı, yirmi beş çarpı beş.
Bak bak tren gibi. Ya belki dünyanın en uzun şeyini yapmış, römork sıralamasını yapmış da bile olabiliriz yani rekor olarak.
yüz yirmi yedi milyon falan yapıyor. Yok lan, bir tane manyağın teki F S on dokuzda şey yapıyor. yetmiş üç tane adam.
Oha. Bence aynı rekoru patatesle kıralım.
Yakup.
<laughs> Ya patates yapacağız ama patates yarım olduğu için işte bu kadar fazla olmayacak patates. Onun videosunu çeker miyiz bilmiyorum. Ya satışının belki videosunu çekebiliriz de.
Tamam mı? Bu kadar mı?
Şunu bir düzlüğe çıkarayım da video fotoğrafını çekelim. Guinness Rekorlar kitabına başvuruda bulunalım mı?
Siktir git.
Niye?
Aman koyayım, ne biçim bir modla yaptık biz.
Hayır ya, unrealistic abi bu kadar hani. Dünya rekorunu kırdık. Nasıl? Unrealistic bir şekilde kırdık. Zaten realistik bir şekilde bu re- rekoru kırabilecek baba yiğit bir kişi tanıyorum.
Ya siz sar, sarsın önümü amına koyayım.
Bir kişi tanıyorum.
Yalayayım.
Kim biliyor musun?
Kim?
Ben.
Ben <laughs> falan.
<laughs>
Abi,
Evet abi, bu rekoru yüz yirmi milyon, yüz otuz milyon.
ben tek yapalım. Tepeden çek.
Ee, abi ucu bucağı gözükmüyor zaten yerdeyken.
Havadayken de gözükmüyor.
<laughs> Gene gözükmüyor. yüz otuz milyon, yüz yirmi milyon küsür pancarı realistik bir şekilde yapabilecek bir kişi tanıyorum ben. <clears throat> Yapar mıyım bilmiyorum. O kadar Allahsız değilim. <laughs> Ama neden olmasın? Yani. Neyse, dünya rekorunu kırdığımıza göre belki başvuruda bulunuruz. Belge falan gönderirler evimize. Onun da fotoğrafını çeker paylaşırım. Instagram'dan da atarım. Ee, belki hiç uğracılı bile olmam, neyse. Kendi aramızda kalsın işte. Anca YouTube'a atarım. Gören görür. Neyse, kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki Farming Simulator rekorunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bir daha gelmeyecek bu arada. Görüşürüz.